Sacha Boey fazlasıyla hücuma çıktığı için tıpkı Trabzonspor'daki Perez gibi düşün. Ee, Barış Alper de kendisini biraz daha ceza sahası önü ve içine konumlandırabiliyor. Hatta oraya gelen topları birkaç kere de indirdi de takım arkadaşlarına. Mesela Mertens'in indirdiği bir top var. Sanki bu plan dahilinde, yani Barış'ın aynı zamanda merkezdeki özelliklerinden de yararlanmaya çalışıyor gibi Okan Hoca.
Erkut, Galatasaray'ın ideal on birinde bugün bence Türk oyuncu kuralı yüzünden, tamam Rashica'nın da hafif, hafif bir sakatlığı olabilir ama olmasaydı sadece Türk oyuncu kuralı yüzünden tek bir oyuncu sıkıntı yaşıyor, o da Rashica. Bana göre kanat oyuncuları özelinde Barış Alper'den daha iyi oyuncu. Boye'nin öne çıkışları için de topu ayağında çok daha fazla tutabilecek bir oyuncu. Ama Türk oyuncu kuralı işte ya Dubois'u oynatmayacaksın sol bekte Emre Taşdemir'i ya da işte Barış Alper'i oynatmak zorunda kalıyorsun. Ama özellikle iç sahada bence Emre Taşdemir'i tercih edip sağ kenarda Rashica'yı oynatması Galatasaray'a hücum çeşitliliği için daha fazla pozisyon getirir. Bence Galatasaray ideal on birinde bir tarafta Rashica var.
Ki Rashica safkan bir kanat oyuncusu bana göre.
Ve, ve doğru zamanda adam geçme özelliği var. Doğru zamanda pas, doğru zamanda geriden gelen oyuncuyu kullanması.
Sürat de var.
Rashica çok iyi bir kenar oyuncusu. Hani bonservis bedeliyle ilgili bir şeyler konuştuk. Alınmalı, alınmamalı falan. yüzde yüz alınmalı. Asla Galatasaray'ın zarar edeceği bir oyuncu değil. Ama Galatasaray'da öyle bir Icardi izliyoruz ki her oyuncuyu değerli gösteriyor. Her oyuncuyu kıymetli gösteriyor. Mesela bugün, dün akşam Tümer abi dedi değil mi? Hafif bir sakatlığı var. Icardi değil de Gomis. Hı hı. Bu kadar kolay çözemeyebilirdi Galatasaray maçı. Icardi değil de Gomis olsaydı. Bu kadar kolay olmayabilirdi. Çünkü hani penaltı aldı, penaltıyı kaçırdı ama yine golde ortalığı karıştıran Icardi. Ne bileyim ikinci golde asisti yapan Icardi. Yani Icardi, Kerem'in vasat oynadığı, bu tarafta Barış Alper'in çok dokunamadığı anlarda bile bu oyuncuları iyi gösterebilir. En öndeki oyuncu, hani Altan abinin kulakları çınlasın, santraforun kadar konuşursun. Abi Galatasaray bu sezon en çok konuşacak takım olur. Böyle bir santraforun varsa, senin söylediğinde de Benzema meselesine geleyim. Hani Benzema olsa, Lewandowski olsa Mertens oturur, iki santrafor yapar yani.
Bence Abdülkerim bir de geldi mi? Yani bu evet. Mesela ideal kadro dediğimiz, yani Abdülkerim şurada e, olsaydı, yani muhtemelen ilk on bir hani dedi tamam Rashica veya Barış değişebilir ama esas bence en iyi kadrosu Galatasaray'ın bu. Yani orta saha ile Icardi ile beraber.
Zaten artık on biri belli hocam bence Galatasaray.
Belli o.
Yani Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, sol beki arada değişiyor yerli kuralına göre.
Aynen.
Torreira, Sergio Oliveira, Mertens, sağ Rashica, sol Kerem, ileride Icardi.
Tabii.
Hani bir takviye gelir mi gelmez mi bilmiyorum.
Ümraniye ile mi oynuyor? Ümraniye ile mi oynuyor?
Önümüzdeki hafta, evet, hafta içi daha doğrusu.
Mesela bence çok iyi bir seçeneği var artık. Bekletirsin Torreira'yı, Berkan'ı oynatırsın.
Evet.
Bence Ümraniye maçı, Ümraniye maçı Trabzonspor maçı düşünülerek bir on bir çıkarabilir Okan Hoca.
Ki yapabilir Trabzonspor maçı düşünerek.
Ve burada Berkan'ı oynatabilir. İşte ne bileyim Emre Taşdemir'i oynatabilir.
Türk oyuncu kuralını rahatlatabilmek adına bunları oynatıp Trabzonspor maçına daha diri bir takım, mesela Gomis'i de oynatabilir Ümraniye maçında. Çünkü üç günde bir maç, üç günde bir maç, evet çok özel oyuncu, çok iyi oyuncu falan ama üçüncü maçta çok daha sert bir rakibe karşı çok zorlanabilir Galatasaray. O yüzden de Trabzonspor maçı Ümraniye'den çok daha zor geçeceği için doğru oyuncuları dinlendirmek için Ümraniye'den daha iyi bir fırsat da olamaz diye düşünüyorum.